Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine videoda daha sizlerleyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün e, bir, bir iki üç tane falan komikler e, e, göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar videonun geri kısmında beni görmeyeceksiniz arkadaşlar. Sıra sıra videoları e, göstereceğim zaten, zaten arkadaşlar. Arkadaşlar video bir, bir dakika bile sürmeyebilir arkadaşlar. E, çünkü kısa olacak. Bunun ikinci ve üçüncü veya dördüncü kısmında gelebilir arkadaşlar. Hadi isterseniz videoyu başlayalım arkadaşlar.
Şemsettin bin arabaya Şemsettin bin arabaya Şemsettin. Seksiydiler, on kişiydiler, önce sevdiler sonra dövdüler. Burnuma vurdular, burnum ağrıyor, burnuma vurdular, burnum ağrıyor, karnım ağrıyor, karnım ağrıyor. Karnıma vurdular, karnım ağrıyor. Din, o, arabaya Şemsettin bin.
Az önce kaka yaptım.
Etsin. Allah çok versin. Rabbim hepinize olmayanları aha zabıta. Allah tuttuğunuz altın etsin. Allah çok versin. Rabbim hepinize olmayanları aha zabıta.
Evet arkadaşlar, video bu kadar. Biraz kısa oldu arkadaşlar. Her neyse, videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Ha bu arada bir de benim Limon diye kuşum var arkadaşlar. Bir gün ona da video gelecek. Her neyse, hepinize görüşürüz arkadaşlar. Irmak ve e, Çınar'a da selam söylüyorum. Hadi görüşürüz.